Arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, işte geçen videolarımızda hatırlarsınız E N S P ve G N S T V'nin kurulumlarını tamamlamıştık. Ee, bugün de hani ilk labımızı oluşturalım. Hani zaman kalır mı bilmiyorum, ona bir bakacağız. En azından bir topolojimizi ee, genel olarak hazırlayalım. Sonrasında uygulamalarımıza bu topoloji üzerinden devam edeceğiz zaten. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Ben G N S T V ekranını açtım. Ee, Layer iki, Layer üç taraflarımız olacak bizim switching, routing yapacağımız yerler. Önce Layer iki switchlerimizi ekleyelim. Örnek veriyorum. Ee, beş tane switch'imiz olsun. Ee, işte bu switchlerin önüne bağlayacağımız birer router'lar koyabiliriz. Ee, şu an yükleniyor, bir bekleyelim. Uzun süredir kullanmadığım için geldi. Router bir ve router iki. Ve hani son kullanıcı kullanmayı ben çok tavsiye etmiyorum ama hani veya bilgisayar ekleyerek veya son kullanıcı oluşturabiliriz. Şimdi bunun bunların yerleşimini yapalım. İşte örnek veriyorum. Şuraya şöyle üç tane switch konumlandıralım. Bunlara switch bir, switch iki, switch üç şeklinde isimlendirelim. Ee, önde bir router bir olsun. Ee, aslında şu an burada bir tane router bizim işimizi görür. İkinci ihtiyacımız yok. Ee, şuraya bir switch, şuraya bir switch koyduk arkadaşlar. Yine arkasına bir P C yerleştirdik. Buna switch dört diyelim. Buna switch beş diyelim arkadaşlar. Bunların fiziksel bağlantılarını gerçekleştirelim. Buradan gördüğünüz gibi kablo cable sekmesinden tıklayıp Ethernet sıfır, Ethernet sıfıra şeyleri bağladık kullanıcıları. Diğer tarafı da aynısını yapalım. Ee, sonrasında e, şu arada hani bir birden fazla link linkimiz olsun. Link yedekliliği yapalım. Ayrıca şöyle bir de e, full mesh topolojimiz olsun.
Ee, ondan sonra öndeki bir switch'imizden router'a bir port çekelim. Burada tabi bakın arkadaşlar, router'da bir port gördük. Ee, router'a çift tıklayıp slot sekmesinden bir tane daha, hatta birden fazla port ekleyebiliriz. Ben gigabit port ekledim. Gigabit üzerinden ilerleyelim arkadaşlar. sıfır sıfırı böyle bağladık. sıfır sıfır iki sıfıra bağladık. Ee, bu arada da bir hani link yedekliliğimiz olsun. Hatta sayısını biraz fazla yapalım isterseniz. Bu şekilde. Ee, fiziksel olarak hazır. Şuradan show interface label dediğim zaman zaten hani interface'leri görüyorum. Ama şu anlık ona ihtiyaç yok. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Hani I P bloklandırma. Mesela ortadaki router bir tarafına yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta sıfır slash yirmi dört I P adres bloğunu kullanalım. Ki bunu niye kullandığımızı birazdan açıklayacağız. Diğer tarafa da yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır slash yirmi dört bloğunu kullanalım. Hani şekil koyalım derseniz şöyle bir tane mesela örnek veriyorum. Renklendirmek açısından onu lower dedik. Style'dan ee, örnek veriyorum, şöyle mavi şeklinde renklendirebiliriz. Bunu duplike edip diğer tarafa da koyalım. Style dedik. Bu rengini örnek veriyorum. Yeşil yapalım. Şu çizgileri kaldıralım arkadaşlar. Yani kötü gözükmesin. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi biz ee, ne yaptık arkadaşlar? Switch'lerden, router'larda işte beş switch bir router'dan oluşan bir e, network, yani bir topoloji oluşturduk. Burada kullanıcıları işte ayarlamaları vesaire yaparak e, hani birbirleriyle haberleştirmeye çalışacağız.
Şimdi biz burada iki tarafa niye farklı I P verdik arkadaşlar? Ee, şimdi şöyle bir şey vardı, hani hızlıca O S I'ye değinmek gerekirse bizim Layer bir, Layer iki, Layer üç katmanlarımız vardı arkadaşlar. Layer bir katmanı dediğimiz neydi bizim? Ee, işte fiziksel bağlantıları yaptığımız katman. Burada hani bitler, sıfırlı birli bitlerle haberleşme sağlanıyordu. Ee, Layer iki katmanımız vardı. Burada hani switchler yer alıyordu. Ee, M A C adresiyle haberleşiyorlardı. Yani şöyle aslında aynı network içinde, aynı broadcast domain e, içerisinde yer alan e, kullanıcılar e, bu şekilde haberleşebiliyordu. E, tabii hani burada bazı terimler, broadcast domain e, kelimesi e, terimi bizim için önemli. Yani bunları da buraya not alabiliriz. Ne dedik mesela? Broadcast domain. Yani bunları biliyor olduğunuzu varsayıyorum. Ee, işte sonra ne demiştik? Layer üç katmanımız var bizim. Burada hani I P işin içine giriyor. Farklı networkler giriyor. Burada routerlar devreye giriyor. Arkadaşlar şöyle bir şey. Hani niye iki I P verdik bir router? Ee, bir router'ın her bir bacağı bir network ifade eder. Yani bunu unutmayalım. Bir router'ımız buradan dört port çıkıyor olsaydı bizim dört ayrı network'ümüz oluyor demekti bu. Ee, bunu da böyle düşünebiliriz. Ee, hani broadcast domain demişken şöyle bir şey. Ee, mesela bizim normalde default'ta bir switch'te, yani default'ta <coughs> V LAN bir tanımlıdır. Ee, hani bunu kullanarak switch'te hiçbir portta ayarda vesaire bir değişiklik yapmadan bütün network'ü V LAN bir üzerinden haberleştirebiliriz. Ama burada hani gereksiz bir e, veri kirliliği olabilir. E, V LAN yani şöyle düşünün. Porta fiziksel olarak takılıp up edilen herhangi bir network cihazı e, direkt network'ün içinde yer alıp e, bir hani broadcast kirliliğine sebep olabilir. Yani istenmeyen ya da bir kullanıcı geldiği zaman V LAN birden doğrudan erişip yani I P de yani bulmak çok zor değil. Bu şekilde sisteme dahil olabilir. Biz burada hani ne yaparız? Hiçbir zaman ben tavsiye etmiyorum default V LAN'ı kullanmayı. Ee, atıyorum V LAN bir, on beş, ya bizim V LAN'larımız vardı dört bin doksan altıya kadar zaten hani e, rezervler vesaire onları çıktığımız zaman bunları kullanarak e, network'ümüzü tasarlamayı tavsiye ediyorum ve önemli bir uyarı, yani tavsiye edeyim. Kullanmadığınız portları her zaman shutdown durumda, kapalı durumda bırakabilirsiniz. Yani istemeyen, bilinmeyen bir kullanıcı geldiği zaman portta gelip linki up edip hani network'e dahil olamasın.
Ee, tabii hani bir tane V LAN oluşturduk. V LAN on bir switch içerisinde. Biz bütün network cihazlarının aynı V LAN'dan çalışmasını istemeyebiliriz. Atıyorum bizim bir ofisimiz vardır. Ofiste bir switch'imiz vardır. Hani İK biriminin ayrı, ne bileyim, e, hani teknik tarafının ayrı, finansın ayrı olmasını isteriz. Bunu da nasıl yapabiliriz? Hani Layer iki tarafta e, bir switch içerisinde farklı V LAN'lar oluşturabiliriz. Yani atıyorum on tane ayrı V LAN oluştururuz. Ee, böylelikle ne yapmış oluruz? Hani kullanıcıları birbirinden ayırt etmiş oluruz, ayırmış oluruz. Ee, şöyle atıyorum ben on tane V LAN oluşturduysam on tane broadcast domain oluşturmuşum demektir. Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bir switch içerisindeki her bir V LAN bir broadcast domain'dir. Hani bunu unutmayın arkadaşlar. Ee, hani şuraya da yazmaya gerek yok. Hani daha sonra yine paylaşırım bunları. Dediğim gibi her bir V LAN bir broadcast domain'dir. Tabi biz artık hani şöyle bir şey. V LAN'lara ayırıp kullanıcıları o V LAN'ların altına atadığımız zaman bunlar birbirleriyle haberleşemeyecek. Niye? Zaten amacımız hani herkes herkesle haberleşmesin. Ne yapmış olacağız? Hani network'leri ayırmış olacağız. Farklı domainleri almış olacağız makineleri. Tabi bunu haberleştirmenin yolları var. Bunları hani adım adım göstereceğim zaten. Ee, şimdilik biz hani ilk etapta ilk uygulamamız default V LAN, yani V LAN biri kullanarak ee, ne yapabiliriz? Ee, sonrasında e, V LAN biri değiştirip atıyorum bütün makineleri V LAN ona alıp haberleştirmeyi görebiliriz. Sonrasında vakit kalırsa ya da bir sonraki videoda hani farklı V LAN'lar ve farklı V LAN'lardan sonra o farklı V LAN'lar nasıl haberleştirir vesaire gibi devam edeceğiz. Cihazlarımızı çalıştıralım arkadaşlar. Bekleyelim orada açılmasını. Şu an cihazlarımız açıldı arkadaşlar. Zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Hani hepsi yeşil oldu. Arkadaşlar şu console connect to all nodes dediğim zaman bütün cihazların konsolları açılacak zaten önümüze. Ee, hani burada benim kendi şeyim açıldı. Ee, SecureCRT kullanıyorum ben arkadaşlar. Hani SecureCRT terminalinden yapacağım. Bunu tabii siz isteğe bağlı değiştirebilirsiniz. <clears throat> Şimdi şöyle ne yapalım? Ee, sol taraftan başlayalım. En uçtaki bilgisayardan ya da şöyle en önden en arkaya doğru gidelim ayarlayarak. Router bire geldik arkadaşlar. Zaten otomatik hani ismi Router bir görebiliyorsunuz. Configure terminal dedik. Atıyorum ben bunun ismini hostname e, router bir şeklinde de değişebiliyorum. Zaten hostname router bir dediğim zaman gördüğünüz isim değişti ama hani hostname R bir benim için yeterli burada. Ee, <clears throat> R birin üzerinde hangi interface'ler var? Şöyle bir bakalım. Gigabit bir sıfır ve iki sıfır. Ee, <clears throat> Gigabit bir sıfır ve iki sıfırın ayarlamalarını gerçekleştirelim. Ee, bizim içeriye bakan portumuz Gigabit bir sıfırmış. Interface Gigabit bir sıfıra geldik. Arkadaşlar, description çok önemli. Ee, örnek veriyorum, description network alt bir nokta sıfır diyebiliriz burada. Hani basit bir topoloji olduğu için. Bir I P adresimiz olacak bizim bu interface'te. Çünkü ne demiştik? Hani router'ın her bir bacağı bir network. Biz bu network'e I P ya da hani e, V LAN da olabiliyor. Onu daha sonra göstereceğim. Şimdilik I P'ye atayarak devam edelim. Örnek veriyorum, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır ilk I P verdik. Arkadaşlar, şöyle, biz hani lokalde gateway tanımlayacağız. Her zaman ilk I P hani gateway olarak tercih edilir. Yani mimari gereği ya da daha doğrusu kolaylık, pratiklik açısından bu şekilde tavsiye edebilirim. Ben ilk I P'yi router'a verdim. Tabi bunu ne yapıyoruz? Bunu no shutdown diyoruz. Port kapalıysa açılsın diye, bazen kapalı olabiliyor. Ee, diğer tarafı da yapalım arkadaşlar. Hani hazır gelmişken interface gigabit e, iki sıfır I P adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz, diğer tarafın I P bloğu da iki sıfırdı. Biz buraya iki nokta bir dedik. Description network alt ve iki sıfır diyebiliriz. Hani kolay anlamak açısından. No shutdown dedik. End deyip config'imizi kaydedip Switch ikiden devam edebiliriz arkadaşlar. Biz ne demiştik? İlk başta hani V LAN bilgilerine dokunmayalım. Ee, direkt doğrudan çalışsın. Şimdi Switch ikide geldiğimiz zaman neyimiz var bizim? Ee, şu alt linke bir şey yapmıyoruz. Burada bizim üç tane portumuz var. sıfır iki, sıfır bir ve sıfır üç. bir, iki, üç. Burada link yedekliliği yapacağız. Link yedekliliği nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bizim port channel ya da Ether channel teknolojimiz var. L A C P işte ya da e, Cisco'da P A G P de var. Ama tabi globalde L A C P tercih ediliyor. Bunları kullanarak yapabiliriz. Tabi burada mod static var. Bunu da kullanabiliriz. Static ile L A C P'nin farkını hani şöyle, e, mod static kullanırsak band genişliğini en yüksek seviyeye kadar kullanabiliyoruz ama link üzerinde, linkler üzerinde herhangi bir fail durumu olduğu zaman statik bunu algılayamaz. Ama L A C P yaparsak L A C P hem bunu algılar hem de bir load balancing imkanı bize sunabiliyor.
Ee, configure terminal dedik. İlk önce interface port channel interface e, port channel. Bu arada arkadaşlar, soru işaretiyle hani yazabileceğim komutları görebiliyorum. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Atıyorum port channel bir dedik. Ee, no shutdown dedik. Hatta description S W bir diyebiliriz. Switch bire bakan port. Exit dedik. Sonra ne yapacağız? Biz yani sanal bir interface oluşturduk. Şimdi fiziksel interface'lerimizi bu e, sanalın içine e, assign edeceğiz, import edeceğiz. Ne demiştik? sıfır bir, sıfır iki, sıfır üçtü. Internet interface Ethernet sıfır bir channel group bir dedik. Yani port channel birin içine aktif et. Modu da işte mesela hani burada demiştik. Aktif, auto, desirable, on ve pasif. On seçersek arkadaşlar statik olur. Ee, aktif seçersek L A C P yapmış oluruz. Biz aktif istiyoruz. Ne diyor? Burada bir uyarı verdi. Port is L iki, port channel L üç, vice versa. Bir L iki L üç sorunu var burada. Şöyle yapalım. Switch port dedik. Zaten bu port L iki ama hani interface port channel bir switch port diyelim. Yani belki hani L üç kalmış olabilir. Yukarı ok tuşuyla bir önceki komutları görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar interface'imin altına geldim. Channel group bir mode aktif dedim. Bakın bu sefer oldu. Demek ki yani default'ta port channel hani L üç kalmış olabilir. O da bir switch port komutuyla L iki yaptık. No shut dedik. sıfır bir sıfır iki vardı. Switch port dedik. Sonra yine yukarı ok tuşuyla aynı komutu kullanabiliriz. Ee, no shut dedik. sıfır üç dedik. Switch port dedik. Channel group bir mode aktif. No shut exit. End deyip config'imizi kaydedelim arkadaşlar. Switch iki tamam. Switch üçte şu an herhangi bir işlem yapmayacağız. Zaten hani demiştik default'ta portlar V LAN birdi. Hiç dokunmadan ee, show I P interface bir diyelim. Zaten burada hani evet bak V LAN bir down'daymış arkadaşlar. V LAN biri açmamız lazım.
Ama bir dakika, o da hani şimdi bir bug'ımız var. Test edelim, göreceğiz sonra. Switch bire gelelim. Configure terminal interface port channel bir switch port dedik. No shut dedik. Sonra interface ethernet sıfır bir channel group, bayağı hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Mode active, no shut. Ee, hatta şöyle yapalım. Bakın zaten loglar gelmeye başladı. Port channel oturuyor arkadaşlar. Bak, port channel up oldu. sıfır ikiye geldik. Channel group bir mode aktif. No shut dedik. sıfır üçe geldik. Channel group bir mode aktif. No shut dedik. Save'ledik. Ee, show I P interface brief dediğimiz zaman görebilecek miyiz bakalım. Bu da biz mesela nerede port channel'ımız var arkadaşlar. Şu an gözüküyor. Show interface sys dediğim zaman şöyle yapalım. Show I P interface port channel dediğim zaman mesela bir dedik. Enter'layalım arkadaşlar. Port channel is up. Topoloji diyelim. All dedik. Status dedik. Sonra hani show run diyelim configlerimize bakmak için. Ee, port channel bir ve diğer portların hani port channel altında L A C P aktif olduğunu görüyoruz. Şimdi P C bire gelelim. <clears throat> I P verelim. I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta on slash yirmi dört deyip gateway'de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir şeklinde verebiliriz. Verdik. Şimdi bir ping atalım bakalım gateway'ine gidebilecek mi arkadaşlar? Bakın bir nokta bir hani router'ın iç bacağına gidiyor. Aynı şekilde P C ikimize de I P verelim. I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta on slash yirmi dört ve gateway adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bir dedik. Save ettik. Ping diyelim yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bire gateway'ine gidebiliyor arkadaşlar. Peki şu an bu iki bilgisayar birbiriyle haberleşebilir mi arkadaşlar? Ben P C birden ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta ona P C ikiye ping atsam gider mi? Bakalım gider mi? Gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu nasıl gidiyor? Hani Farklı networkler dedik. Şimdi önce lokal taraftan bahsedeyim. Biz tabi hepsini hani dediğim gibi V LAN bir default'ta bıraktık. Ee, V LAN bir üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Sorun yok. Ee, diğer tarafta aynı. Mesela router birde hani farklı networkleri haberleşmek için router'da L üç ile alakalı bir ayarlama yapmadık. Neden arkadaşlar? Yani ihtiyacımız yoktu. Şimdi show I P route diyelim ve bu komutla birlikte routing table'ımıza bakalım. Ee, burada ne görüyoruz? C dediğimiz arkadaşlar connected, yani bu router'ın üzerine direkt bağlı network'leri gösterir. Biz bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır ve iki sıfır network'leri e, bu router bire direkt bağlı network'ler ve görüyorsunuz arkadaşlar, hani routing table'a direkt bağlı olduğu için connected olarak girmişler. Ee, bu yüzden hani burada herhangi bir işlem yapmaya gerek olmadan e, router kendi içerisindeki mekanizması birlikte bu iki network'ü haberleştirebiliyor. Ama varsayalım ki ben şu araya bir router daha koysaydım bu sefer bu ikisi birbiriyle haberleşmezdi. Haberleştirmek için L üç e, ayarlamalarımızı yapmamız gerekiyordu. Tabi bunu ileride anlatacağım yine. Peki ben şuraya şimdi herhangi bir bilgisayara bağlasam, hani mesela yüz doksan ikili blok basit bir blok. I P'de hani varsayalım bir şekilde öğrendim. Nerede bizim P C'miz? Şuradan bir tane bilgisayar aldım mesela. Bunu network'e şöyle herhangi bir yerden bağladım. Çalıştırdım bilgisayarımı. Ben ağa dahil olabilecek miyim? Atıyorum ben bu taraftayım. Kendime I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz verdim. Ee, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir gateway'ini de öğrendim bir şekilde. Ping dediğim zaman yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta ona, yani aynı bloktaki bilgisayara gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum. Peki iki nokta ona diğer network'teki kullanıcıya erişebiliyor muyum? Ona bakalım. Ona da gidebiliyorum arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Bir güvenlik açığı oluyor. Bizim burada ne yapmamız lazım? Boş portları ya no shut edeceğiz ya da ne daha önce bahsettim, tavsiye ettim. Yani V LAN bir yerine başka hani bir V LAN kullanıp en azından güvenlik olarak bir adım atmış oluruz burada. Ee, kaydedelim, bilgisayarda dursun burada. Ne yapabiliriz? Hani burada çok uzatmayayım şu an, sıkılmayın, bir ufak ara verelim. Bir sonraki videoda V LAN bilgilerini değiştirelim. Ee, birbirleriyle haberleşip haberleşmediklerini görelim. Bakalım ne olacak. Ee, bir sorunuz olursa arkadaşlar ulaşabilirsiniz bana. Bir sonraki içerikte görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın.